Her ayın o malum zamanı geldiğinde aklınıza ilk düşen o uzun kuyruklar ve acaba bugün son gün müydü stresi oluyor, değil mi? SGK ya da Bağ-Kur prim ödemesi için banka şubesine gitmek, sıra numarası almak, o numaranın yanmasını beklemek, bütün bu süreç resmen günümüzden saatler çalabiliyordu. Özellikle de yoğun bir iş gününün ortasındaysanız veya yapacak daha önemli işleriniz varsa bu zorunlu görev tam bir angaryaya dönüşebiliyor. Oysa artık devir değişti. O sıralarda bekleme devri çok ama çok geride kaldı. Peki ya size desem ki bütün bu eziyeti tamamen unutabilirsiniz? Çayınızı kahvenizi alıp koltuğunuza kurulun çünkü SGK ve Bağ-Kur prim ödemelerinizi oturduğunuz yerden saniyeler içinde halledebilirsiniz. Nasıl mı? Cevap cebinizdeki ya da bilgisayarınızdaki Garanti BBVA internet bankacılığında gizli. Evet, yanlış duymadınız. Artık bu ödemeler için evden çıkmanıza bile gerek yok. Yapmanız gereken şey o kadar basit ki. Garanti BBVA internet bankacılığına veya mobil uygulamasına giriyorsunuz. O ana menüde gözünüze hemen çarpacak olan ödemeler sekmesine tıklıyorsunuz. Bu adım aslında bütün faturalarınızı, borçlarınızı yönettiğiniz sihirli bir kapı gibi. O kapıdan içeri girdiğinizde karşınıza çıkan seçenekler arasından Sosyal Güvenlik Kurumu yani SGK ödemeleri veya benzeri bir başlığı bulmanız yeterli. İlgili bilgileri girdikten sonra sadece birkaç tıkla omuzlarınızdaki koca bir yükten kurtuluyorsunuz. Hatta size küçük bir sır vereyim. Bu ödemeyi her ay düzenli yapıyorsanız otomatik ödeme talimatı verebilirsiniz. Böylece son günü kaçırdım mı derdi tamamen ortadan kalkar. Banka sizin yerinize her ay tıkır tıkır öder, size de sadece arkanıza yaslanıp hayatın tadını çıkarmak kalır. Artık prim ödemek için planlarınızı ertelemenize, işten izin almanıza veya o uzun kuyruklarda beklemenize hiç ama hiç gerek yok. Teknoloji sağ olsun, artık bu işler parmaklarımızın ucunda.